Üst üste yığıp oturayım dersen ölürsün, ölürsün. yirmi beş kentimiz canlı fayların üzerinde kurulmuş. Cumhurbaşkanının ağzından ben duydum. Deprem gelmeden önce kentlerimizde gereken önlemleri alacağız, almalıyız diye. Ben hep o ona cevap verirken ağlıyorum. dört milyon olabilir. Buradan istediğini kurtar. Ne kadar kurtaracaksın? Deprem olma olasılığı bugün, bugün, şu günde yüzde kırk yedi. Naci Görür yani deprem hakkında konuşuyor. Marmara'daki deprem hakkında bir sor. Hele bir de bir kazara tatile gittin, bir yere gittin. Vallahi gökdelen dikerler. Murat Kurum konuştu. İmamoğlu konuştu. otuz bir Mart'ta bir şans var. Depremi ciddiye alan, deprem dirençli kent yaratmayı niyetlenen adamın damgasını bas, oyunu onlara ver.